OSM Ortadoğu Hastanesi Sağlık Merkezi'ni sunar.
Sağlık Merkezi'nden herkese merhabalar sevgili seyirciler. Bugün kulak burun boğaz uzmanı bir konuğumuz var stüdyomuzda. Neyi konuşacağımız da herhalde 3 aşağı 5 yukarı belli oldu. Kulağı konuşacağız, burnu konuşacağız ve boğazı konuşacağız Gülay.
Sevgili İbrahim, değerli konuğumuzla ilgili kısa bir VTR'miz var. Öncelikle onu izleyelim. Daha sonra sizlerle birlikte olacağız.
Sağlık Merkezi'nin bu haftaki konuğu kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı Doktor Rafet Keleş. 1973 yılında Ankara'nın Şerefli Koçhisar ilçesinde dünyaya gelen Rafet Keleş, 1996 yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldu. 2 yıl Bayburt Sağlık İl Müdürlüğü'nde şube müdürlüğü görevini yürüten Keleş, 2004 yılında Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi KBB Hastalıkları bölümünde uzmanlık eğitimini tamamladı. 2005 yılında Uzmanlar Tıp Merkezi'nde hasta kabulüne başlayan uzman doktor Rafet Keleş, OSM Ortadoğu Hastanesi'nin kurulması ile birlikte mesleki kariyerine bu hastanede devam etme kararı aldı. Halen bu hastanede görevine devam eden uzman doktor Rafet Keleş'le kulak, burun ve boğazda görülebilen hastalıkların sebepleri ve bu hastalıkların tedavisini konuşacağız.
Evet, kulak burun boğaz uzmanı Sayın Rafet Keleş, uzman doktor Rafet Keleş hocamız bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Hocam kulak burun boğaz dedik. Tüm bunların tedavisiyle ilgili çalışmalar yapıyorsunuz. Biz kulakla başlayalım isterseniz. Kulak nasıl bir organ? İzleyicilerimizin daha yakından tanıması için bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Kulak göründüğü gibi üçe ayrılıyor. Bir kepçe dışarıda görünen kısmı var. Bir de iç kulak, orta kulak denen kısımları var. Hem işitme ve denge sağlıyor hem de estetik olarak görünümümüzü, dış güzelliğimizi sağlayan bir organ.
Evet, sadece işitme olarak biliyoruz ama denge kısmı da önemli herhalde.
Denge kısmı da var işitmeyle ilgili ve işitme ve denge. Yani bizim uzayda durumumuzu, pozisyonumuzu ayarlayan, baş hareketlerimizi ayarlayan bir organımız.
Peki hocam, kulak rahatsızlıkları genelde ağrıyla mı kendini gösterir yoksa ağrısız da kulak rahatsızlığı olabilir mi?
Genelde en sık iltihaplandığı için en çok hastalık olarak orta kulak iltihabı görürüz. O nedenle onun ilk belirtisi de ağrıdır. O yüzden kulak ağrısıyla genelde gelir. Biz de başvururlar kulak ağrısıyla.
Hı hı.
Evet, orta kulak iltihabı dediniz hocam. Bunu biraz açabilir misiniz? Sıkça da görülen bir rahatsızlık. Bu nasıl oluyor?
Özellikle çocuklarda çok sık görülür. Bebeklerde özellikle 1 yaşında ortalama 4-5 tane orta kulak iltihabı geçirirler. Aileler bunu fark edebilir, fark etmeyebilir.
Ailede birey sayısı 4'ü geçerse, yani kalabalık bir yerde yaşarsa bu enfeksiyon riski 2-3 kat daha artıyor.
Peki hocam bu ağrı dediniz, orta kulak iltihabının en önemli belirtisi ağrı. Bunun dışında başka belirtileri de var mı?
Genelde anneler bize özellikle bebeklerde başını sallıyor, elini kulağına götürüyor. Yemesi içmesi uyuyamıyor, gece kalkıp ağlıyor diye şikayetleri de getirebiliyor. Ağrıdan eğer orta kulak iltihabı ağrı bir. İkincisi olarak da işitme kaybı ve kulakta dolgunluk, basınç hissiyle insanlar bize başvurur genelde.
Hı hı.
Evet. Hocam peki şikayetleri aldınız, hasta size şikayetlerini belirtti. Bunu tam olarak orta kulak iltihabı olduğunu nasıl tespit ediyorsunuz?
Genelde bizim KBB poliklinik muayenemizde otoskopumuz var. Çok eskiden kullandığımız ya da alın kılarla bakıldığı şekilde de anlaşılabilir. Ve günümüzde en popüler modern şekilde kulak endoskopisi yaparak da anlaşılabiliyor.
Peki
Direkt zarı görerek zardaki kırmızı renk ve iltihabın rengini görebiliyoruz.
hocam kulak temizliği genelde hani kulak çubuklarıyla temizlik yapılır kulakta. Bu doğru mudur? Doğru bir alışkanlık mıdır? Bu da iltihaba yol açabilir mi?
Halk arasında en çok kullanılan şey kulak çöpüdür. Benim bildiğim, yani dünyada hiçbir literatürde böyle bir şey yok. Kulak temizlenir diye bir şey yok. Kulak temizlenmez. Kulak kendi kendini temizler. Allah öyle bir şey yaratmış ki o kulak salgısı giren tozları, mikropları dışarı doğru kendiliğinden atar. O kullandıkları kulak çöpüyle ileri iterler. Kulak dışarı atmaya çalışır. Çöp ileri iter. Böylelikle kulakta birikir ve kulak kiri olarak ortaya çıkar.
Hı hı.
Kulak temizlenmez yani.
Genelde kulak temizlemez. Kulak kendi kendini temizler.
Anladım.
Peki bu temizleme işlemi sürekli yaptırmak gerekiyor mu bunu?
Halk arasında bir alışkanlık da var. Alışkanlık kazanır diyor. O zaman elimizi yıkamamız lazım. Çünkü yine kirlenecek diye. Yani kulak temizlendiği zaman her kulağı temizlemiyoruz.
Evet.
İşitme kaybı yapan, kulak çınlaması, kulak ağrısı yapan, duymayı zorlaştıran kişilerin kulaklarını temizleriz.
Evet.
Ve eskisi gibi de artık yöntem kullanmıyoruz. Ya havayla, eskiden şırıngayla temizlenirdi. Çok insanların kulağı delinmiştir biz.
Evet.
Berbere gidip kulak temizletilip kulak zarı yırtılıp çok insanlar karşılaştım ben.
Evet. Kulak çınlaması dediniz hocam biraz önce. Kulak çınlaması ile alakalı halk arasında biri beni anıyor falan tarzında bir şey de yaygın. Herhalde bunun tıbbi bir karşılığı da var. Herhalde kulak çınlaması neyden kaynaklanır?
Genelde insanlar duyduğu sesi, mekanik bir sesi beyinde elektriksel sese dönüştürürler. Yani dışarıdan bir ses gelir, insanlar bunu duyar beyinde. Bu çınlama dediğimizde ses olmadan kulakta bir duyma hissidir. Mesela burada en çok arkasında biri beni anıyor der ama birçok nedeni var. Yani en büyük nedeni kulak yaşlanmasıdır.
Tansiyondur bizim şeyde söyleyeyim. Sürekli kullanılan ilaçlardır. Kalp rahatsızlıklarıdır. Damar rahatsızlıklarıdır. Boyun kireçlenmeleridir. Yani ufak kulak kiridir dediğim gibi. Kulak iltihaplarıdır mesela. Daha da ileri gidersek en kötü boyutu da kulak tümörleridir veya beyin tümörleridir. Bunların hepsi çınlama yapabiliyor.
Evet. İşitme ile alakalı hocam şimdi mesela bir rahatsızlığı olduğu zaman insanların mesela gözünde bir rahatsızlık var, gözlük kullanma. Ama toplumumuzda öyle bir şey var ki biz bunu psikiyatriyle de daha çok yaşıyoruz. Psikiyatriye gittiği zaman akli dengesiyle alakalı bir sorun olduğu tescillendi gibi bir algı var. Şimdi kulakta bir rahatsızlık olduğu zaman kulak işitme cihazları kullanımı ile alakalı toplumun genelinde, benim gözlemim bu, belki yanılıyor da olabilirim, siz işin içindesiniz. Algı şu, bu adam duymuyor, sağır ki kulağında şey var gibi bir algı da var. Hem bu algının yani yıkma adına siz neler tavsiye edersiniz? Hakikaten bu işitme cihazları duymayı kolaylaştırıyor mu? Bu konuyla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Şimdi 10 kişi başvuruyorsa %80'ine yakın ya da 8 kişiye yakın işitme cihazına karşı geliyor. Mesela gözü görmediği zaman gözlük takabiliyor. Ayağında problem olduğu zaman baston kullanabiliyor. Ama kulakta problem olduğu zaman işitme cihazı kullanmak istemiyor. Günümüzde çok modernleşti. Artık kanal içi dediğimiz görünmeyen işitme cihazları, gözlük tipi, gözlükle birlikte olan kulak işitme cihazları, yani monte edebilen işitme cihazları, yani nasıl gözlük kullanıyorsa işitme cihazı da kullanması gerekir. Çünkü kulak belli bir yaştan sonra nasıl saçımız beyazlıyor, yüzümüz kırışıyorsa kulak da yaşlanıyor. İşitme siniri de yaşlanıyor. Doğal olarak mesela ortalama 38 yaşından sonra insan yaşlanıyor. 38'den sonra yaşlanma başlıyor. İster istemez kulak da etkileniyor. Belli bir şeyde herkeste olmuyor. 70 yaşında çok iyi duyabiliyor ama bazı insanlarda 40 yaşında bile işitmesi kaybolabiliyor. Nasıl dediğim gibi şeyse işitme cihazı kullanması faydalıdır. Kendisini düşünmesin. Kapı zili çaldığında duyamayabilir. Konuşmaları kaçırır. Toplumda genelde kendi kendini yalnızlaştırır. Yani duyamadığı için konuşamaz. Sohbetlere katılamaz. Yani işitme cihazına büyük tepki veriyor. Halkımız kullanmak istemiyor. Ama kullandığı zaman öyle yeni cihazlarımız var ki dediğim gibi kapı ziline monte edilebiliyor, duyulabiliyor. Telefonlara monte edilebiliyor. Televizyona monte edilebiliyor. Çok rahat duyabiliyor onların sesini.
Tabii duyamayınca konuşamıyorsun. Öyle bir durum var.
Tabii yani ilişki kuramıyor sosyal sonuç olarak o kişiler kendi içine kapanık olur.
Peki hocam bu kulak iltihaplarından sonra kulak zarının delinmesiyle bildiğim kadarıyla tüp takılıyor. Böyle bir uygulama, nasıl bir uygulama bu? Hani bu konu hakkında ne dersiniz?
Kulak tüpü dediğimiz genelde orta kulak iltihapları geçirdikten sonra belli bir seviyeden sonra 4 ila 8 haftada düzeliyor kulak, eski haline geliyor. Bazı kişilerde veya çocuklarda en çok oluyor bu. Kulak arkasında sıvı toplanıyor, iltihabı sıvı toplanıyor. Bunun cinsleri var tabii. Biz ilaç kullanmasına rağmen orta kulak sıvısı geçmeyen çocuklara veya büyüklere Orta kulağa küçük pil gibi ufak bir tüp takıyoruz. O tüp kendiliğinden 6 ay ile 18 ay arasında kalıyor. Uzun süre kalanları da var ve tamamen hiç çıkmayan tüpler de var. Durumuna göre onları da takıyoruz.
Evet, kulakla ilgili benim sormayı düşündüğüm başka soru yok. Herhalde açıklayıcı da oldu. Teşekkür ederiz. Burunla ilgili konuşalım hocam şimdi biraz da. Burnumuz hem nefes almamızı sağlayan bir organ hem de yani yüzümüzde bulunduğu için estetik şekli de çok çok önemli.
Şeklini veren. En çok yüze batan.
Evet, bakıldığı zaman ilk fark edilen, görülen organımız. Estetik yönü de tabii ki çok önemli. Onunla ilgili de sorular sormayı planlıyorum. Öncelikle burnumuzu da bir yakından tanıyalım. Biz yani şey olarak, tıbbi olarak burunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Burun bizim en önemli organlarımızdan birisi. Nefes alma ilk önce burundan başlar. Yani akciğerlere giden hava direkt burundan geçer. Burun koku alma gibi önemli bir şey daha var, özelliği var. Havayı nemlendirir, havayı ısıtır, belirli bir derece neme getirir ve akciğerlere doğru temiz hava geçer. Özellikle bunun içerisinde özellikle sinüs boşluklarımız vardır. Kafamızın ağırlığını, basıncını alır. Yani kısacası nefes alma canlı için en önemli şeydir. Yani burun tıkalıysa tıkanlar daha iyi bilir.
Burnumuz nefes almaya yarayan bir organ dedik hocam. Bununla ilgili estetiği de çok önemli. Estetik anlamında siz burada ne işler yapıyorsunuz? Ne gibi ameliyatlar yapıyorsunuz?
İlk önce burun estetiği, rinoplasti en çok yani düşünüyorum. Bizde daha çok nefes alma ile ilgili geliyor ama estetik isteyenler de oluyor. Biz kulak burun boğazcı olarak hem iç kısmını, yani burun deviyasyon ameliyatı, hem de burun dışını, mesela eğrilik, hump dediğimiz çıkıntılar, onları da düzeltebiliyoruz. Aynı anda hem içini hem dışını yapabiliyoruz. Ama bize daha çok burun tıkanıklığıyla geliyorlar.
Burun tıkanıklığıyla ilgili.
Ameliyatı biraz açar mısınız hocam? Ameliyat sırasında hastalar neler yaşıyorlar burada? Ne tür müdahalelerde bulunuyorsunuz?
Rinoplasti eğer burun estetiği olarak düşünüyorsa ilk önce görüşme yapmamız gerekiyor. Hastanın bizden beklentisi nedir? Yani ameliyattan ne bekliyor? Çünkü böyle hastalar daha çok psikolojik olarak etkilenen hastalar. Yani burunda bir şekilde aynaya baktığında huzursuz oluyor. Kendilerini çekinik hissediyor. Yani o yüzden ilk önce psikolojisini çok iyi anlamak gerekiyor. Bizden beklentisini çok iyi anlamak gerekiyor. Ameliyat öncesi ne istediğini ona göre planlama yapıyoruz. Mesela burun nasıl istiyor, nasıl bir görünmesini istiyor. Fotoğraflarını çekiyoruz. Fotoğraflar üzerinde yapacağımız şeyleri anlatıyoruz. Ondan sonra ameliyat olduktan sonra veya onu anlatmama gerek var mı?
Evet hocam, bunda olursa ameliyattan sonraki süreç.
Genelde ameliyatı genel anestezi altında yapıyoruz.
Ameliyatımız genelde 1 saat, 1,5 saat durumuna göre. Ameliyat iki şekilde de yapılabiliyor. Açık veya kapalı dediğimiz. Açık rinoplasti burun ucundan bir kesiyle burun ucu kaldırılarak, kapalı da burun içerisinde dikiş görünmeden, kesi yeri belli olmadan kapalı ameliyat diyoruz. Onları da yapıyoruz.
Açık ameliyatın daha avantajlı olduğu yönünde bir şey okudum internette de, bu doğruluğu var mı?
Açık ameliyat yeni başlayan ya da burun çok iyi göründüğü için yapması daha kolay oluyor. Ama burnu toparlaması zor. Kapalı ameliyatta hataları daha iyi gizleyebiliyorsunuz mesela. Ama açık ameliyatta burnu tamamen her tarafına dokunduğumuz için o anatomik yapısını tamamen değiştiriyoruz. Yani genelde 10, 100 veya 10 ameliyat yapılırsa genelde 8'ini kapalı yapıyoruz. İkisini açık.
Evet.
Mesela o da hastayla görüşmemize göre hastanın burun ucu tip dediğimiz burun ucuna müdahale edeceksek genelde açık yapıyoruz. Ama sadece ufak bir hump veya eğrilik içinse kapalı ameliyat yapıyoruz. Yani onu hastayla görüşmemize, hastanın istediğine göre ameliyatı şekillendirebiliyoruz.
Peki hocam, ameliyattan sonra genelde insanların kafasında böyle bir korku var. Burun ucu düşer mi? Düşerse bunun telafisi herhangi bir onarımı var mı?
Şimdi burun estetiği iki yönlüdür. Yani iki bıçaklı gibi, hem hastayı memnun etmek zor. Doktor kendisi memnun olması da çok zor. Çünkü çok güzel ameliyat yapıyorsunuz. Burun şişiyor. Şişlikler bizi gizleyebiliyor. Burun ucu düşmesi dediğimiz veya burun çökmesi dediğimiz şey. Burunda bazı püf noktalar var. K noktası dediğimiz veya kıkırdak kemik birleşke noktası var. Eğer oraları çok kurcalarsak veya çok oynarsak veya yeterlice sütür atmazsak veya tespit etmezsek ameliyattan sonra genelde belli bir ay sonra veya yıl sonra burun ucunda çökmeler oluyor. Genelde rinoplasti ameliyatlarından sonra burun ucu hafif kalkık olur. Ödemden dolayı. O ödem çözüldükçe burun ucu hafif düşer. Bu her estetikte normaldir.
Şimdi burun ameliyatı biraz estetik yönüne vurgu yaptınız. Şimdi mesela ameliyat yapıldı. Hasta burundan memnun değil. Yani ortaya bir şey çıktı ama bu çıktığı şeyde ondan da memnun olmadı. Yeniden ameliyat olmak isterse aradan ne kadar zaman geçmesi gerekiyor?
Genelde en az 6 ay bekliyoruz. Yani ortalama, ama bir yıl beklerse daha, çünkü bir estetik ameliyatından sonra burun ödemi 14. gün 2 hafta sonra çözülmeye başlıyor. 2 ayda ödemin tamamı geçiyor. 6 ayda burun hemen hemen eski haline geliyor. Bir yılda sanki ameliyat olmamış gibi oluyor ama bir yıl doldurduktan sonra yapılırsa daha makbul. Çünkü doku kendini yenileyeceği için tamamen eski haline gelebilecek. Ve revizyonda, yani revizyon ameliyatı ilk ameliyatından daha zor bir ameliyattır. Yani daha tecrübeli, daha bilgili, bu işte çok ilgilenen kişilerin yapması daha uygun oluyor tabii.
Evet.
Peki hocam, bu ameliyatlarda yaş sınırlaması var mı?
Burun ameliyatları da eskiden 18 yaşını mutlaka doldurun deniyordu. Şimdi en son yapılan şeylerde 9-10 yaşlarında yapan var. 13-14 yaşına kadar septum ameliyatı yapabiliyoruz. Ama rinoplasti isterse yine de 18 yaşını bekliyoruz. Ama burun kemiği eğriliği olursa genelde 13-14 yaşında yapabiliyoruz. Çünkü eğer o yaşta yaparsak burun estetiğini, burun bütünlüğünü de koruyoruz. Hastanın burnu yamulmuyor, daha güzel bir hale geliyor. Böyle yapılmış çalışmalar var. 13-13 yaşında küçükken burun ameliyatı yapılmış. 18 yaşında burnun düzgün halde veya yapılmayan kişiler var. Burun eğri olan kişiler var. O nedenle daha çok burun içini 13-14 yaşında, yine rinoplastiği de 18 yaşından sonra yapmaya daha uygun görüyoruz.
Evet. Hocam ameliyattan sonraki süreçle alakalı biraz daha açmanızı isteyeceğim. Ameliyattan sonra hasta kaç gün hastanede kalması gerekiyor? Bir de normal yaşantısı ne zaman dönüyor? Bir tampon falan da konuluyor herhalde. O ne zaman çıkarılıyor? Bunları bilgi verebilir misiniz?
Altı bandaj da konuluyor.
Evet.
Burun tamponları koyuyoruz. Burun tamponları da ikiye ayrılıyor. Nefes alabilen tamponlar, yani ortası delik olan silikon dediğimiz veya normal merosel dediğimiz pamuklu kauçuk gibi tamponlar var. Genelde ikisini de kullanıyoruz. Eğer kanama düşünüyorsak, fazla kanama düşünüyorsak genelde normal tampon koyuyoruz. O da çekerken ağrı yapmıyor. Etrafını silikon gibi kaplıyoruz. Ağrı yapmıyor. Silikon olduğu zaman ortası delik olduğu için nefes alabiliyor. Bunları 2-3 gün sonra çıkartabiliyoruz. Burun dışına kalıp koyuyoruz. Alçı ya da termal splint dediğimiz veya splintler olan, özel splintleri var. Alüminyum da olabiliyor bu splintler. Onları bir hafta kadar, 10 gün kadar tutuyoruz. Gerekirse bir 5 günlük daha bir splint dediğimiz gibi alçı daha uygulayabiliyoruz. Ameliyatta kalış süresi kişiye göre değişiyor. Bazıları çok iyi tolere ediyor. Sabah yaptığımız zaman akşam gidelim diyor. Bazıları diyor ertesi gün bir gün bekletiyoruz. Yani 24 saat kadar gözlemiş oluyoruz. 6 saate çıkardığımız da oluyor tabii. Kişiye göre. 2 gün sıkıntı çekiyorlar genelde burnun kapalı olduğu için. 2 gün sonra genelde hem içinde hem dışında yapsak rahatlıyorlar.
Peki hocam, ameliyat olmak için özel bir zaman var mı? Ya da bir mevsim dilimi, herhangi bir özel şu zamanda yaptırırsanız daha iyi olur dediğiniz bir zaman var mı?
Genelde bu da çok halk arasında soruluyor. Mesela kulak ameliyatlarını yazın yapmaya çalışıyoruz. Sinüzit ameliyatları, burun ameliyatları da kışa doğru ya da havaların ılık olduğu dönemde. Çünkü sıcakta kanama artar deniyor. Kışın da çok soğuk olduğu için veya hava uygun olduğu için kanama az oluyor. Ama biz kendi hastanemizde yaz kış hiç fark etmiyor, değişiyor. Yani değişmiyor. Genelde yaz kış yapıyoruz.
Evet. Burunla başladık madem devam edelim. Tam burunla da alakalı bilmiyorum ama sinüzit çok fazla yaygın olduğunu biliyoruz. Özellikle kış mevsiminde çok fazla rahatsızlıkların olduğuna şahit oluyoruz. Sinüzitle alakalı bilgi verebilir misiniz? Sinüzit nedir, ne değildir biraz öğrenmek isteriz.
Zaten bize en çok baş ağrısıyla geliyorlar. Yani sinüzit dendiği zaman akla baş ağrısı geliyor. Ama o kadar film çektirdiğim zaman genelde %70'i sinüzit çıkmıyor.
Yani baş ağrıların büyük ihtimalle %70'e yakın strese bağlı gerilim tip baş ağrıları çıkıyor. Biz bu %10-15 kısmı sinüzitle uyumlu oluyor. Bize genelde burun tıkanıklığı, nefes alma güçlüğü, baş ağrısı, dişlere vuran ağrı, göz diplerine vuran ağrı, alnına vuran ağrı olduğu zaman genelde sinüzit diyoruz. Ve bunları da tedaviyle bir hafta ile 10 günde geçebiliyor.
Sinüzün kesin tedavisi var mı hocam?
Eğer ki sinüzite bağlı, yani nedeni burun kemiği eğriliği ise onu tedavi ederseniz sinüzit olma şansı azalır. Veya polipse veya herhangi bir alerjik hastalığı varsa zeminde onu tomografiyle, özellikle halk arasında Waters dediğimiz röntgen artık çok çekmiyoruz. Tomografi altın standart. Bizde sinüziti %100 tespit edebiliyor. Tomografiyle çektiğimiz zaman eğer 2 ay tedaviye rağmen geçmeyen sinüsleri boşaltabiliyoruz. Yani.
Peki hocam, ameliyat yapıldığı zaman boşaltma işlemi yapıyoruz dediniz.
Hı hı.
Bu işlemden sonra sinüzit tekrarlayabiliyor mu? Tekrar oluşabiliyor mu?
Tabii yani kişi mikrop kaptığı zaman ama eskisi gibi ağır geçmiyor. Bir haftada iyileşebiliyor.
Hı hı.
Güzelce sinüs ağızları dediğimiz mukozları güzel temizler, drenaj dediğimiz yerleri güzelce açarsak yani tekrarlama şansı az oluyor. Baş ağrıları da bu kadar sık tekrarlamıyor. Bir de en çok tabii alerjik sürekli burun akıntıları öyle geliyor.
Evet.
Eğer bir insan sürekli burun akıntısı yaz kış devam ediyorsa veya artıyorsa bunu da sinüzit diyorlar en çok. Yani sürekli gribim diyorlar. Yani o da çok karışıyor. Alerjiyi de göz ardı etmemek lazım.
Evet. Hocam şimdi burun ameliyatları ile ilgili genel bir şey sormak istiyorum. Burun çok özel bir yerde. Hemen yanında göz var. İşte beynimizin bulunduğu, kafa tasının üzerinde bulunan bir organımız. Burun ameliyatlarında risk var mı? Mesela bir kişinin ne bileyim ya göz sinirlerine falan denk gelme o cerrahi işlem sırasında böyle bir durum olur.
Tabii en büyük risk kanamadır. Yani ameliyat sonrası. Bunun görülen çok az yan etkileri de var. Ameliyat sonrası kan toplama da olabiliyor. Ameliyat yaparken gözümüz çok yakın olduğu için dikkatsizlik eğer ufak bir şeyde göze girme şansımız da var. Daha geriye gittiğimiz zaman yukarılarda koku alma yerimiz, hücremiz var. Onlara da zarar verebiliriz. Daha yukarı gittiğimizde beyin dokusu var. Bizim sürekli bir, eğer ameliyattan sonra bir insan sürekli burun akıyorsa su gibi, beyinle ilgili bir kaçak var demektir. Beyin sıvısı burundan geliyor demektir. Dikkatli olmaları gerekir. Genelde ameliyatlardan sonra eğer akıntı sürekli bir su gibi akıntı varsa mutlaka bir kulak burun boğaza başvursun. Daha geriye gittiğimizde optik sinir dediğimiz göz siniri var. Körlüğe kadar gidebiliyor.
Evet. Kesinlikle bu konuda da.
Ama bu nadir yani görün. En sık nedeni genelde kanama oluyor ameliyattan sonra.
Hı hı, evet. Çok da uzun sürmüyor herhalde bu kanamalar değil mi? Yani
Yok, onu tekrar tamponlayabiliyorsunuz. Tekrar o mesela bir burun ameliyatı yaptıktan sonra burun Ameliyattan tampon alındıktan sonra belli bir süre böyle kanlı, kabuklu akıntılar olması doğaldır bunlar.
Hı hı.
Ama şak şak kanıyorsa demek ki içeriden bir arter, bir damar açıldı demektir. Onu da yine görmek lazım.
Yani kastınız şu mu? Bazı kişilerde kronik burun kanaması olabiliyor. Mesela yaz aylarında daha çok görülebiliyor. Halk arasında da işte saçınızı ısladığınız zaman burun akıntısının durduğu şeklinde bir şey var. Onu da açarsanız sevineceğim de asıl sormak istediğim şu. Yani ameliyattan sonra aradan işte ikişer haftalık aralarla burun akıntısı oluyor gibi bir durum mu? Yoksa ameliyatın hemen ardından olur.
Ameliyatın hemen arkasından tampon çekildikten sonra eğer su gibi akıntı varsa ve sinüzit ameliyatı da geçirmişse özellikle bu çok önemli. Çünkü beyin suyu akıyor demektir.
Evet.
Ama ameliyattan sonra sızıntı şeklinde veya kabuklu şeklinde burun kabukları olabilir. Onlar normaldir.
Evet.
Bir de burun kanaması var mesela. Bizim Urfa'da en çok rastladığımız, özellikle yazın bize sık sık başvuru nedenlerden biri burun kanamasıdır. Çocuklarda en sık nedeni burunun kuruması ve kabuklanması ve çocuğun elle oynamasıdır. Yaşlılarda ise genelde tansiyondur ve kalp rahatsızlıklarıdır ve akciğer rahatsızlıklarıdır ama genelde tansiyondur. Bir insanın tansiyonu küçüğü 9'u geçtikten sonra zaten enseden baş ağrımaya başlar, genel hisseder ve burun kanaması olur. Biz hastaya her zaman söyleriz, iyi ki burnun kanadı, bunda bunun beyni var. Yani eğer bir 60 veya ileriki yaşta birinin burnu kanıyorsa ilk önce baktıracağı şey tansiyondur.
Evet.
Tansiyon düşerse o zaman kanama da geçer. Ama Urfa için söylüyorum. Urfa yazın sıcak kuru, kışın soğuk kuru. Ve klimalı çoğu ev yeri çalışıyor. Kalorifer çalışıyor. Bu bölgede nem az. Doğal olarak çocuklarda bu burun kabuğu oluşturuyor. Çocuklar ufak bir burun kaşımayla veya eli buruna değmeye, yastığa sürükle ya da nefes alırken bir şekilde o kabuk kan damarını keserek burun kanamasına sebep oluyor. Bunun en güzel tedavisi burnu nemlendirmektir. Böyle cerrahi yok, kaynak yapıyor, yok yakıldı, yok lazer uygulandı falan. Özellikle çocuklar için de burun nemlendirmesiyle bu çözülür.
Evet. Saçı ısladığı zaman burun kanamasının durduğu yönünde bir şey var.
Ha genelde halk arasında saç ıslanıyor. Enseden soğuk su dökmek veya burnun şu kemik kısmından aşağı böyle sıkıca bastırıp şöyle 7 dakika kadar, 5 ile 7 kadar da sıkı tutmak, kelepçe gibi sıkmak ve sonra buruna soğuk su çekmek en mantıklısı.
Hı, anladım. Hocam müsaadenizle kısa bir ara vereceğiz. Boğazla alakalı işte ameliyatlar falan da yapıyorsunuz. Özellikle boğaz ameliyatlarından sonra beslenme de çok önemli tabii.
Tabii, tabii.
Yani kişinin beslenmesi de, onlarla ilgili sorular sormayı düşünüyorum. Bir de uyku apnesi var bölgede de hayli yaygın. Bunlarla ilgili sorularımız var Gülay Hanım'da. Müsaadenizle şimdi kısa bir ara verelim. Aradan sonra devam edeceğiz.
OSM Ortadoğu Hastanesi'nin katkılarıyla hazırlanan Sağlık Merkezi devam edecek.